Şimdi biz bütün olayları şöyle değerlendirelim. Doğu Akdeniz'in içerisinde bir şeyler oluyor. Amerikan uçak gemileri geldi. E, bu İsrail'e, İsrail bu işi bitiremeyecek. Veyahut İsrail'e eğer birisi bölgede karşı çıkmak isterse aslında ben varım. Bana karşı çıkacak ve dünya sisteminin dışına atacağım anlamına geldiydi. Biz buna karşılık bir iki hamle yapmaya çabaladık ve bütün dünya ülkelerini, İslam ülkelerini, Türk ülkelerini, diğer ülkeleri konuştuk, konuştuk, konuştuk. Cumhurbaşkanımız her birisiyle ayrı ayrı iletişim kurdu defaatle. Ama hiç kimseden çok açık bir şekilde Türkiye'nin gösterdiği tepki gelmedi. Bunun üzerine iyice güçlendiklerini hisseden ve Büyük İsrail'in kuruluşu için zamanın geldiğine inanan gruplar faaliyete geçtiler. Bunun için de Türkiye'ye bir gösteri yapmaları lazımdı. Yani eski günleri tekrar hatırlatacak. İlk önce asker şehitlerimiz geldi. Hemen peşinden caminin içerisindeki imam saldırısı. Ama ikisinin arasında çok önemli bir şey girdi. Bir Fenerbahçe Galatasaray maçının Suudi Arabistan'a alınması. Bakın olay kaç ayaklı düşünüldü. Hiçbirisi birbirinden bağımsız değil. Türkiye artık şu bilinçte, gerçekten diyorum bakın, bu otuz yıl Sayın Cumhurbaşkanı'nın doksan dörtten itibaren başlayan yürüyüşü var ya, tam otuzuncu yılını doldurdu. Bu doksan dörtten beri o başlayan o büyük yürüyüşün içerisinde kademe kademe Türkiye'deki bütün bu gruplar da kendini göstermeye başladı.
Evet.
Bir futbol maçı üzerinden bir anda diplomatik harp çıkartmaya kalktılar. Bir de ekonomik boyutuna bakalım. Suudi Arabistan iki yıl önce üç nokta üç trilyon dolarlık yatırımı on yıl içerisinde yapacağını söyledi. Bu paranın, bu miktarın yaklaşık yüz milyar ile kırk beş milyar dolar aralık bir bölümünün de Türkiye'deki fonlara gelebileceği konuşuldu. Türkiye'dekiler faaliyete geçirildi. Bu paranın gelmemesi için en güzel etki, bakın bu böyledir. Herkes zannediyor ki mesela bir grup diyor ki abi beni, beni bizi dinlerken aşağıya yorum yapıyorlar. Abi Arap'ın parası da gelmesin. Gelmesin aga. Ama sizin kafanız bir kere şuna baksın. Hemen bir araştırın bakalım Türkiye'ye en fazla yatırım yapanlar kimler? Hollandalılar çıkacak karşınıza. Ya dördüncü sırada Lüksemburg var.
Evet. Evet.
Lüksemburg kim? Siz şaka mı yapıyorsunuz? Hadi aradaki İngiltere'yi, Almanya'yı ve Amerika Birleşik Devletleri'ni anlıyorum. İlk beş sıradaki devlet bunlar. İlk beş sıradaki devleti görmüyor. on yedinci sıradaki Katar'ı görüyor. yirmi üçüncü sıradaki Suudi Arabistan'ı görüyor. Ve onun miktarının gelmesi, gelmemesi için efendilerinden gelen emirleri uyguluyor.